Herkese merhaba. Bugün sizlerle şöyle çok basit, klasik bir kare battaniye modeli paylaşacağım. Bunu isterseniz çocuk battaniyesi olarak kullanın. İsterseniz TV battaniyesi gibi, koltuk örtüsü gibi kullanabilirsiniz. Yapılışı çok kolay. Kalın bir iple yaparsanız hem çok kolay bitecektir hem de yumuşak, böyle şık duracaktır. Kalın bir ip ve kalın bir tığla. Ben şöyle kendiliğinden geçişli bir ip kullandım. 8 milimetrelik de tığ kullandım. Bununla daha önce 5 günde battaniye yapmıştım. Onun da videosunu hemen şu anda şurada bulabilirsiniz. Battaniye videolarımda yine video içerisinde önerilenler kısmına koyacağım. Hazırsanız hemen aşağıdaki abone ol butonuna da bastıysanız hemen başlayalım. Başlarken sihirli halka yapacağım. Şöyle doladım ipi, çaprazlama. Tığımı buradan geçirdim. Arkadaki ipi aldım, çektim. Tekrar arkadaki ipi alıyorum ve içinden geçiriyorum. Şöyle biraz daha şey yapayım. Şimdi bir zincir çekeyim. Boşluğa batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Nedense şunu şöyle arkada bıraktım ama olsun, hala kapanabiliyor. Aynı boşluğa batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir sık iğne daha. İki zincir çekiyorum. Şimdi burada iki zincirlerinizi sayın. Bakın bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü. İki zincir çektim. Şöyle kapatayım şurayı da. Tekrar batıp sık iğne yaptım. Bu da dördüncü köşem. 1, 2, 3, 4 köşemi yapmış oldum. Şimdi buradan bağlayıp devam etmeyeceğim. Doğrudan şuraya geçeceğim. Döne döne devam edeceğim. Böylelikle bağladığımız yerin izi gözükmemiş olacak. Şu ilk iki zincir boşluğuma battım, sık iğne yaptım. İki zincir çektim. Aynı noktaya battım. Bir sık iğne daha yaptım.
Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki iki zincir boşluğuna battım, sık iğne yaptım. İki zincir çektim. Aynı noktaya battım. Bir sık iğne daha. Bir zincir çekiyorum. Yani iki köşenin arasına bir zincir çekerek geçiyorum şuraya. Tekrar bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne aynı noktaya. Şurayı iyice kapatayım. Bir zincir çekiyorum. İki zincir boşluğuna bir sık iğne, iki zincir ve bir sık iğne. Bir zincir çekiyorum. Yine bağlamayacağım. Hemen köşeye geçiyorum. İki zincir boşluğuma. Bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne. Bir zincir çekiyorum. Bakın burada bir zincir çekmiştim. Dedim ya iki köşenin arasında geçerken bir zincir çekiyoruz. Şimdi bu boşluğa batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki köşeye geçtim. Bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne. Bir zincir çekiyorum. Şuradaki bir zincir boşluğuna bir tane sık iğne. Bir zincir çekiyorum. Köşeye bir sık iğne, iki zincir ve bir sık iğne. Bir zincir çekiyorum. Buraya bir tane. Bir zincir çekiyorum ve köşe. Bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne. Bir zincir çekiyorum. Buradaki bir zincir boşluğuna yaptım. Bir zincir daha çektim köşeye. Yani burası başladığımız yer. Dönmeye başladığımız yer. Öyle söyleyeyim. İsterseniz buraya bir ilmek belirleyici şöyle takarak burayı kaybetmezsiniz. Zaten belli oluyor ama dikkatiniz dağılacaksa eğer böyle daha iyi olur. Şimdi buraya bir tane yaptım. İki zincir çektim. Bir tane. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir boşluğuna bir tane. Bir zincir, yine bir zincir boşluğuna bir tane. Bir zincir, köşeye bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne. Bir zincir, boşluğa bir, bir zincir, boşluğa bir, bir zincir ve köşe.
Bir zincir, boşluğa bir tane, yine bir tane, bir zincir. Şimdi bir zincir çekiyorum, boşluğa bir tane yapıyorum. Bir zincir, diğer boşluğa da bir tane. Tekrar bir zincir çekiyorum ve bu köşeye geçeceğim. Şimdi ben bu şekilde devam ediyorum. Bunu biraz büyütüyorum. Sonra size nasıl kapatacağımızı da göstereceğim. Hemen dönüyorum. Şimdi şöyle biraz büyüttüm ben. Bakın burası ilk yaptığımız köşe, başladığımız nokta. Buradan doğrudan gelip buraya bağlamıştık. Bu arada Müşfik evet salladı masayı. Şimdi burada sonuncu bir zincir boşluğuna yaptım sık iğnemi ve buraya doğrudan batıyorum, bağlıyorum kaydırma yöntemiyle. İsterseniz bu arada bir zincir de çekebilirsiniz. İstemezseniz böyle de yapabilirsiniz. Sonra da bir zincir daha çekeceğim ve ipimi arkadan kaybedeceğim. Bu kadar kolay. Bunu böyle istediğiniz kadar büyütüp kare formda battaniye yapabilirsiniz. Çocuk battaniyesi olur, TV battaniyesi olur. İsterseniz böyle kare kare yapıp motif gibi birbirine birleştirebilirsiniz. Öyle de çok şık olacaktır. Birleştirme için de hemen şurada birleştirme videolarımı bulabilirsiniz şu anda. Böyle sade bir battaniye yapıp kenarına böyle güzel süslü bir model, kenar modeli uygularsanız çok tatlı duracaktır. Yine kenar modellerini de önerilenler kısmında bulabilirsiniz. Buna çok uygun bir kenarda düşünüyorum. Onu da yakın zamanda sizlerle paylaşırım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Örgücü Şirin, Facebook Şirin Örgücü, Instagram hesaplarımdan bana her zaman ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.